Çok zengin ve cömert olan Abdullah bin Cafer Hazretleri bir hurma bahçesinin yanından geçiyordu. Bir köle bahçede çalışırken ona 3 öğünlük yemek getirdiler. O anda bir köpek kölenin yanına vardı. Bir öğünlük yemeğini ona verince köpek hemen yedi. Sonra ikincisini, daha sonra üçüncüsünü de verdi. Hazreti Abdullah bin Cafer köleye yaklaşarak seslendi. Ey arkadaş, niçin 3 öğün yiyeceğinin hepsini kendin muhtaçken ona verdin? Efendim, bu köpek uzak diyarlardan gelmiştir. Açtır ve nasibini arıyor. Peki sen ne yiyeceksin? Aç durup sabredeceğim. Hazreti Abdullah bin Cafer görüp işittiklerinin tesiri altında kalarak, halk beni cömert bilir. Halbuki bu köle benden daha cömerttir dedi. Sonra hurma bahçesini ve köleyi sahibinden satın aldı. Köleyi azat etti. Hurma bahçesini de içindekilerle birlikte ona hediye etti. Hazreti Abdullah bin Cafer'e dediler ki, sen şimdi ondan daha cömert oldun. Ne yazık ki dedi, ne yazık ki öyle değil. Onun verdiği sahip olduğu mülkünün hepsiydi. Benimki ise sahip olduklarımın çok azıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ademoğlu malım malım der durur. Halbuki malından senin için ancak yediğin var ki yok olup gidiyor. Giydiğin var ki eskiyip mahvoluyor. Ancak sadaka olarak verdiğin ebedi kalıyor.